<clears throat> Sezai, ben de seni merak ediyordum.
Anca arayabildim Güzide, kusura bakma.
Yok canım, ne kusuru. Ne oldu? Geçti mi şeyi?
Geçti geçti. Geçti geçmesine de benim üstümden de silindir geçti sanki.
Vallahi çok haklısın. Ne yapıyor şimdi?
Uyuyor içeride. Güzide çok özür diliyorum senden. Her şey için. İpek'in söyledikleri için. Seni o saatte orada bırakıp gittiğim için özür dilerim.
Yok canım, niye özür diliyorsun ya? Ben çocuk muyum? İyi yaptın tabii gittin yani. İpek iyi değildi çünkü.
Ne yapacağımı şaşırdım Güzide. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sürekli seninle uğraşıyor. Sen zaten derdin başından aşkın. Bir de İpek çıktı şimdi. Ne yaptığını bilmiyor. Bağırdı, çağırdı yine. Gideceğim diye tutturdum. Valiz toplamaya kalktı içeride. Gittim. Gittim, sarıldım. Yalvardım. Ağlamaya başladı. Çok üzülüyorum Güzide, çok. Çok endişeleniyorum, çok korkuyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. İçim içim kanıyor sanki Güzide. Çok çaresiz. Hiç böyle olmamıştım ben.
Çok acayip. Bir bakıyorsun, bağırıyor, çağırıyor, kırıp döküyor ne varsa. Öyle zapt etmek, mani olmak falan mümkün değil. Gideyim diyorum, sarılayım. Kızım yapma, İpek'im seni çok seviyorum diyeyim. Olmuyor, yapamıyorum. Yetmiyor. Sonra bir bakıyorsun sanki hiç onları yapan bu değilmiş gibi. Böyle her şey süt liman, fırtına dinmiş, kasırga bitmiş sanki. Biraz önce ortalığı yakıp yıkan o değilmiş gibi. Bir de öyle çaresiz, öyle kırılgan, öyle masum ki. Bir bakış var gözlerime. Şurama gelip bir şey oturuyor sanki. Bir boğazım düğümleniyor Güzide. Vardır ya hani böyle ne kadar yutkunsan da gitmez. Ne yapacağım ben? Nasıl baş edeceğim Güzide? Ne yapacağım bilmiyorum gerçekten. Nasıl halledeceğim ben bu işi?
Birlikte baş edeceğiz.
Birlikte.
Hı?
Ne güzel.
<laughs> Niye şaşırdın? Tabii ki birlikte. Sen her zaman bizim yanımızda olmadın mı? Ailemden kimin başı derde girse, gece demedin, gündüz demedin, uzak demedin, yakın demedin, koştun geldin. Şimdi sıra bende. Şimdi ben senin ve İpek'in yanında olacağım. Artık elimden ne gelirse. <laughs>
Canımsın. Güzide hep yanımda ol ne olur. Hep yanımda ol canım.